Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz. Kadın da metafizik gerilimle İslam yolunda ve dimdikti. Zamanın ne ehemmiyeti var? Mekanın ne ehemmiyeti var? Siz duygu ve düşünce itibariyle on dört asır evvel yaşamış Resulullah ve onun ashabını yakaladıktan sonra size bir müşahede arz edeyim. Böyle şeyleri cami kürsüsünden arz etmeyi önceleri düşünmüyordum. Ama size semanın iltifatını, Resulullah'ın iltifatını ketmedemezdim. Kıtmir hizmetten uzaktır. Ama Kıtmir onun kuludur. Kıtmir boynu tasmalı sadık bendesidir. Fakat Kıtmir hizmetten uzaktır. İkna edilirse hizmet eder. Zorla götürülürse hizmet eder. Ve size böyle bir zorla götürülüşün neticesini arz edeceğim. Birkaç arkadaşım, sen de bulun demişlerdi, alıp bir mektep, bir üniversite yeri, bir arsayı görmek için beni bir yere götürmüşlerdi. Çalılıktı o yer. Çakıl taşlarla örülüydü zemin. Yoldan biraz uzakta bir yerdi. Yazdı, sıcaktı. Terdi, sisti, dumandı. Böyle bir yolculuğa gitmeden rahatsız olmuştum adeta. Ama Kur'an diyordu ki, demişti: قُلْ نَارُ جَهَنَّمَ أَشَدُّ حَرًّا لَوْ كَانُوا يَفْقَهُونَ. Burada sıcaktan şikayet ediyorsanız, ediyorsunuz ama bilseniz cehennem ateşi çok daha şiddetlidir. Ateş ve hararetinizi, ter ve dumanınızı burada yaşayın. Öbür tarafa sadece selamet kalsın, emni eman kalsın, berdü selam kalsın. Allah dünya ve ukbanızı berdü selam eylesin.
Arkadaşlarım ben orada gezdirirken içimden de istihsan etmedim değil. Yeniden sahabi destanı yazmak isteyen bu arkadaşları alkışlamadım değil. Onlar burada bu yeri gezerken arkada bu geziş, bu görüşten hiç haber olmayan biri kendi müşahede dünyasında namütenahi bir deryaya yelken açmış, menam aleminde veya müşahede aleminde o gezilen yerlerde dolaşıyor. Ve şimdi onun müşahedesini size arz edeyim. Yanımda birkaç arkadaşla beraber baktım ki çalılı, dikenli, taşlı, kayalı bir yerde bulunuyoruz. Zeminin hususiyetleri ve çizgileri verilince o gün, o cumartesi gün gezilen yerin çerçevesinin verildiğini görüyoruz. O çalılığın ortasında birkaç insan oturuyordu. Nuraniyetleri etrafı sarmıştı. Yanlarına sokulalım mı diye tereddüt geçirdik. Sonra da sokulmaya karar verdik. Yanlarına gittik. Ben istizan ettim. Sonra da isimlerini sordum. Sizler kim olasınız ki dedik. Sözcü, diğerleri sükût ediyordu. Allah Resulü'nün zevcelerinden birisinin memesinden süt emme bahtiyarlığına ermiş, o devirde Basra'da bütün dalalet cereyanlarını göğüsleyen tabiinin efendisi Hasan Basri'ydi radıyallahu anh. Hasan Basri'nin sözcülük yaptığı heyet içinde on üç asırdan beri koskocaman bir dünyanın mezhepte imamlık rehberliğini yüklenen koca imam Numan İbni Sabit Ebu Hanife vardı. Ve bu heyet içinde cip gibi batılı düşünürlere asasının arkasına düşünce büyüleyen bir insan gibi seni sürükleyip götürüyor dediği aşk sultanı Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi vardı. Çeşitli asırların büyükleri bir arsada toplanmış, sizin yapacağınız üniversitenin krokisinin mana alemine ait çerçevesini ortaya koyuyorlardı. Kendilerini böyle tanıttılar. Dedim sizler kim olasınız? Dediler biz bunlarız. Bu müşahedecinin müşahedesi.
Bu yumuşak insanları, fıkhı temsil eden insanı, düşünce ve tasavvufu temsil eden insanı, aşkı heyecanı temsil eden insanı bir arada görünce, bir bakıma sizin yeniden dirilişinizin çok önemli hususlarını bir araya getiren bu önemli imamları bir arada görünce, bilhassa bu hususu dikkatlerinizi arz ediyorum. Sizin hizmet çerçevenizin, yeni dirilişteki durumunuzun çerçevesini tam vermek için Hasan Basri'den Mevlana'ya uzanan bir çizgide bu heyetin bir araya gelmesi sizin adınıza çok önemlidir. Cesaret alınca sordum. Bir başka zaman müşahit diyor. Bir başka zaman başka müşahit. Hatice validemizi yakalayınca böyle sormuştu. Ne olur Resulullah'a sor, durumumuz nerededir diye. Ve bu müşahit de onlara soruyor. Acaba biz nasıl bir hizmet yapıyoruz? Sözcü Hasan Basri diyor ki, zaman kulak kesilsin dinlesin, mekan kulak kesilsin dinlesin, caminin sütunları kulak kesilsin dinlesin, hadiseler kulak kesilsin dinlesin, siz kulak kesilin dinleyin, anaların karnındaki çocuklar kulak kesilsin dinlesin, mezardakiler de kulak kesilsin dinlesin. Siz öyle bir hizmet ortaya koydunuz ki, sahabinin hizmetinden farkı yoktur bunun diyor.